Elazığ Hakimiyet Gazetesi on ikinci yayın yılını kutluyor.
Elazığ Hakimiyet Gazetesi merhaba diyerek girdiği basın dünyasında on bir yılı geride bıraktı. İş insanı Ahmet Toprak'ın imtiyaz sahipliğinde çıkışını sürdüren Hakimiyet Gazetesi hem haberleri hem de yorumlarıyla şehrimizi merkeze alan ve şehrin kalkınmasına katkı sunacak yayınlara imza atmaya devam ediyor. Hakimiyet Gazetesi imtiyaz sahibi Ahmet Toprak, Elazığ basınının önemli bir tarihi geçmişe sahip olduğunu söyledi.
Tarihe sahip. Yani bu bölgede daha önce de ifade ettik. Elazığ basını güçlü bir basın, güçlü bir cemiyet, güçlü bir camia. Ee, televizyonuyla iki tane televizyonumuz, dört tane gazetemiz, yerel haftalık gazetelerimiz, sayfalarımız. Yani inanın hepsini takip ediyoruz. Hepsi de ciddi bir emek, ciddi bir uğraş veriyor. Tabii ki buradaki amacımız tamamen Elazığ çıkar ve menfaatlerine yönelik. Milletin menfaatine ne gerekiyorsa onu yapmak için ciddi bir mücadele veriyoruz, uğraş veriyoruz.